Şimdi elimizde böyle bir teknik resim var arkadaşlar. Bunun çevresini döneceğiz. Takımımı ve parçamı ayarladım. G seksen, G kırk, G on yedi, Help insert, G doksan bir, G yirmi sekiz, Z sıfır. Tezgahımı referansa gönderdim. M bir istekli durdurma, çap elli, R sıfır sekiz ile çevresini döneceğim. Takım numaramı belirteceğim. Takım bir M altı ile takımımı çağıracağım. Burada parçamı konumlandırmam gerekiyor. G sıfır, G doksan, G elli dört, X sıfır, Y. Şimdi ellilik takım kullandığıma göre e, parça sıfırı orta merkezin en alt noktasında. Yani ben buraya yirmi beş Y eksi yirmi beş dersem takımın ucu parçaya değmiş olur. Bu da işime yaramaz. O yüzden rahat pasoya girsin diye Y eksi altmış diyeceğim ben buraya. Y eksi altmış nokta devir vereceğim. S bin iki yüz M üç motor milini bin iki yüz hızla çevir. G takımımı yaklaştıracağım parçaya.
H bir E O insert G bir Z sıfır nokta F bin M doksan sekiz alt programa geçiş yapacağım. P iki L yirmi milimetre işleyeceğim ben bunu ama bir milimetre fazla işlemem gerekiyor. Yani yirmi bir, onda beş, onda beş işlemeyi düşünüyorum. Yani bu da çarpı iki yapar. yirmi bir çarpı iki kırk iki milimetre. kırk iki tekrar, yani kırk iki milimetre değil de. Yani burada yirmi bir milimetre işlemiş olacak. Onda beş, onda beş pasoya girdiğim için. G sıfır, G doksan, Z yirmi beş. Takımımı güvenli bir yere çektim. Motor milini keseceğim. Suyu kapatacağım. G doksan bir, G yirmi sekiz, Z sıfır, Z eksenini referansa gönderiyorum. G yirmi sekiz, Y sıfır, insert ve programı bitiriyorum. Insert. Alt programa geçiş yapıyorum. Y bir Z eksi onda beş. F hızını burada makinede işleyecek şekilde değil de simülatörde işleyecek şekilde yapıyorum, hızlı işlesin diye. G doksan G doksan ile işleyeceğim. Mutlak sistemle işleyeceğim parçayı.
Öncelikle <clears throat> G kırk bir ile işlemeyi düşünüyorum. G kırk bir X sıfır nokta Y sıfır nokta D bir E O insert. Takım telafisini de yazdım. Şimdi burada iki yüz kırk bölü iki yüz yirmi yapar. Radüsleri vermediği için ben otuz olarak alacağım burada radüsleri. yüz yirmi eksi otuz doksan yapar. X eksi doksan nokta E O insert. Radüsü işleyeceğim. Burada radüsü otuz olarak almıştım. G iki iki X eksi eksi yüz yirmi nokta Y otuz otuz nokta R otuz. Saat yönünde radüsü de döndük. Şimdi e, dereceleri ayarlayalım. G bir Y yüz otuz Y yüz otuz nokta E O insert. X eksi yetmiş nokta Y iki yüz yirmi Y iki yüz yirmi nokta E O insert.
X yetmiş, X yetmiş nokta E O insert. Şimdi yukarıdaki yüz kırklık olan düzlüğü yaptık. Sağdaki açıya geldim. X yüz yirmi. Bu sefer artı olacak. X yüz yirmi nokta Y yüz otuz. Y yüz otuz. Açımızı da yaptık. Sıra geldi düzlüğe. Burası da otuz milimetre. Y otuz nokta E O insert. Şimdi açı öteki radüsü yapalım. Y otuz olur. Y otuz yazdık. G iki G iki X doksan X doksan Y sıfır Y sıfır nokta E O insert. Şimdi takımımız sağ alt radüsün kenarında. Şimdi düz çıkmamız lazım buradan. Düz bir çizgi oluşturmamız gerekiyor. G bir. G biri yazmazsam buraya takım düzgün hareket etmeyecektir. Dalmalar yapar parçalara. X sıfır nokta Y sıfır nokta E O insert. Şimdi burada takım telafisini iptal edeceğim. G kırk G kırk başlangıç yerine geri döndüreceğim takımı. G eksi altmış Y eksi altmış nokta X sıfır X sıfır nokta E O insert ve son olarak M doksan dokuz program tekrarı, tekrarlamayı sağlayan komut bu ve programını bitiriyorum. Şimdi işlemeye geçelim.
Bir hata verdi program. Hatayı anladım. Şurada üç tane sıfır koymam gerekiyor. Daha sonra yeniden başlatacağım programı. Çe-, bu çevre dönme kaba işlem olarak geçiyor. Malzemeden kaynaklanıyor. Malzemeyi biraz daha fazla arttırmam gerekiyordu. Onu da yapalım hemen. Malzemede bir yanlışlık var. iki yüz otuz. Evet. Burası iki yüz elli olması lazım. Şurası iki yüz elli olması lazım. Yani Y'si de iki yüz yirmi beş olması gerekiyor. Yanlış yaptık. Program biraz sorun. Yani simülatörde bir sorun var. iki yüz kırk beş, iki yüz yirmi beş. Evet, tamamdır. Bunu da kaydettikten sonra tekrar işlem yapacağım.
Burada kütüğü tutturmak bir mesele. Program da zaten pek program değil. Koordinat sistemini ortalamamız lazım. Bu programı ilk defa, simülatörü ilk defa kullanıyorum. İşlemeye başlasın bir görelim bakalım. Evet, kurtarıyor. Şimdi doğru. Tamam, bir sıkıntı yok gibi. Burada bir radyüs hatası yapmışım. Onu hemen düzeltiyorum. Şuraya R koymam gerekiyor. R otuz olarak almıştık. Şu anda doğru. Tekrar start diyorum. Takımımı çağırdım. Bulunduğu dışarı, parçanın dışında pasörü giriyor. Ve işlemeye başlıyor. Evet. Pasöre giriyor. Bu şekilde yirmi bir milimetreye kadar işlem yapacak. Tarama kullanıyorum genelde hep bu kenar dönmelerde. Kendi yazmaya kalksanız bu binlerce satır.